Uzun bir pandemi dönemini atlatıp normal hayatımıza dönmüştük. Şimdi de zorlu bu süreçten sonra aşı ile ilgili problemler yaşayanları görmeye, duymaya başladık. Hatta yurt dışında aşı nedeniyle oluşan bu problemler için davaların açıldığını basından takip ediyoruz. Peki bu problemlerin aşı ile olan bağlantısı nedir? M R N A olarak adlandırdığımız aşıların etki mekanizmasına baktığımızda oluşan problemleri daha rahat anlayabilir ve açıklayabiliriz. Bu aşılar vücudumuzdaki hücrelere virüsün bir parçası olan spike proteini ürettirmek üzere D N A'larımıza etki ederler. Üretilen bu proteinlerin vücudumuzu virüsten korumak için bağışıklık tepkisini tetiklemesi beklenir. Yeni ve henüz güvenliği kanıtlanmamış bir ilaç teknolojisidir. Bu aşılar virüsün bir parçasını bizim vücudumuzda ürettiriyorlar. Bilmediğimiz şey şu, bu parçalardan ne kadar ürettiriyorlar, ne kadar süreyle ürettiriyorlar. Bu parçalar vücudumuzda nasıl bir etki oluşturuyorlar? İşte biz artık çevremizde aşı sonrası problemler yaşayan insanları incelediğimizde aşıyla indüklenen bu proteinlerin vücudumuzun doku ve organlarında çok fazla inflamasyon ve pıhtılaşma oluşturduğunu biliyoruz. İnflamasyon genel durumu iyi olmayan kişilerde, çocuklarda ve yaşlılarda daha olumsuz etkiler oluştururken bağışıklığı daha güçlü olan genç ve sağlıklı kişilerde bile problemlere neden olabilirler. Hücrelerimiz tarafından üretilen spike proteinler bağışıklık sistemimizin kendi vücudumuza saldırmasına neden olabilir. Bir Japon araştırması karaciğer, kemik iliği ve yumurtalıklarda aşı parçacıklarının toplandığını, kan-beyin bariyerini geçerek nörolojik yan etkiler üretebildiğini gösteren kanıtlar sunmaktadır. Bu aşı sonrası insanların yaşadıkları aşırı kan pıhtıları, miyokardit, kalp krizleri, nörolojik işlev bozuklukları ve üreme sistem değişiklikleri, gastrointestinal rahatsızlıkları açıklar. Spikopati olarak adlandırılan spike proteinlerinin etkilerini azaltmak için neler yapabiliriz? Bu maddeleri vücuttan detoks edebilir miyiz? Yani aşıdan sonra aşının etkisiyle oluşan bu problemleri etkisini vücudumuzdan uzaklaştırabilir miyiz? Evet, bu aşıların etkilerini ve mekanizmalarını çok iyi bilmesek de olumsuz Etkilerini ortadan kaldırabilmek için bir şeyler yapmak, oluşan inflamasyonu yani mikropsuz iltihap halini azaltmak ve vücudumuzdaki spike protein miktarını azaltmak mümkündür. Aşı sonrası problem yaşayanlarda hangi vücut sistemi en çok etkilenmişse ona göre destek uygulaması yapılır. Aşı ve Covid sonrası belirtiler kişiden kişiye farklılıklar gösterir. Planlama yaşanan belirtiler göz önünde tutularak yapılır. Ama temel uygulamalar aynıdır. Küçük farklılıklar göstererek aşı ve Covid sonrası bir detoks protokolü uygulanabilir. Peki bunları başlıklar halinde toparlarsak neler yapmamız gerekir? bir. Öncelikli olarak beslenmenin düzenlenmesi gerekir. iki. Vücudun bu protein aracılığıyla oluşmuş bozukluklara karşı etki gösterebilmesi için vitamin ve mineral dengesinin oluşturulması gerekir. üç. Bağışıklık sistemini destekleyecek bir takım tedaviler uygulanması gerekir. Bunlar ozon tedavisi, lazer tedavisi, kök hücre tedavileri gibi rejeneratif tedavilerdir. İnflamasyonu düzeltmek ve bağışıklık sistemine yük olan gıdaları beslenmemizden çıkartarak uygulayacağımız bir diyet sağlığımız için önemlidir. Özellikle bir rahatsızlıkla uğraşırken beslenmenin önemi daha da artar. Antiinflamatuar beslenme, sağlıklı, doğal protein veya içeren yüksek yeşillik ve sebze ağırlıklı gıdaların tüketilmesi ile sağlanır. İşlenmiş gıdalardan uzak durmak, mümkün olduğunca tencere yemeği tüketmek önemlidir. Beslenmemizi günlük iki öğüne düşürmek, sekiz ila on sekiz saat aralıklarıyla beslenmek, vücudunuzun kendini sağlıklı hale getirebilmesi için önemlidir. Intermittent fasting ya da aralıklı oruç dediğimiz bu beslenme şekli, vücudumuza kendini tamir etmesi için yeterli zaman vermemiz anlamına gelir. Eğer aşıyla ilgili, aşı sonrası problemlerle ilgili veya Covid ile ilgili bir problem yaşıyorsanız beslenme şeklinizi anlattığım şekilde düzenlemeniz rahatsızlıkları normalleştirmek, sağlıklı hale getirmek için yapmamız gereken ilk uygulamadır. Yani vücudumuza yük olan, bağışıklık sistemimizi uğraştıran gıdaları vücudumuzdan uzak tutarak aşı sonrası detoksa başlayabiliriz. Peki bu yeterli midir? Tabii ki değil. Vücudumuzun aşı sonrası oluşan belirtilere karşı reaksiyon oluşturabilmesi için ihtiyaç duyduğu bir takım vitamin ve mineralleri yani mikrobesinleri takviye etmemiz gerekir. Vücut fonksiyonlarının yeterince güçlü olabilmesi Ve vücudumuzda bir denge oluşturabilmemiz için mikrobesinler, yani vitamin ve mineraller çok önemlidir. Vitaminler, mineraller ve bazı takviyeler aşı ve Covid sonrası oluşan belirtileri iyileştirmek için hayati öneme sahiptir. Vücudumuzdaki mikrobesin dengesinin oluşturulması yaşadığımız belirtilerin ortadan kaldırılmasında önemli katkı sağlar. Peki öncelikli olarak hangi destekleri tamamlamak gerekir? Aşı sonrası veya Covid sonrası vücudunuzu desteklemek için birçok ürün kullanabilirsiniz. Ama benim hastalarımda kullandığım, kolay olarak vücuda takviye edebildiğimiz, önemli olumlu etkiler sağlayabildiğimiz bazı mikrobesinleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar iyot, C vitamini, D vitamini, yeşil çay ekstresi, kuersetin, magnezyum ve kurkumindir. Bu mikrobesinler başta olmak üzere aşı detoksu sonrası oluşan problemleri atlatmamız için antioksidan etkili ve vücudumuzun ihtiyaç duyduğu ek mikrobesinler kullanılabilir. Beslenme ve mikrobesin desteği kendimizin kullanabileceği yöntemlerdir. Bunlara ek olarak vücudumuzun aşı sonrası oluşan problemlerini ortadan kaldırmak için uygulanabilecek ve çok etkili olan birkaç destek tedavisini de sizlere anlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi multipas ozon tedavisidir. Multipas ozon tedavisi normal ozon uygulamalardan biraz farklıdır ve bu uygulama on seansta size belli aralıklarda verilen ozonun tek seansta yapılması demek. Aynı anda on kez kanın alınıp ozonlanarak geri verilmesi şu etkileri oluşturarak aşı sonrası oluşan problemlerde etkili olur. Vücudun oksijenlenmesini artırır, dolaşımı düzenler, enerji üreten hücrelerimiz olan mitokondrileri yeniler, çalışmayanları yok ederek yeni mitokondrilerin oluşmasını sağlar, vücudun yenilenmesi ve tamir için ihtiyaç duyulan kök hücre aktivasyonunu sağlar. Böylelikle aşının vücudumuzda oluşturduğu tahribat karşısında rejeneratif etki yaparak ve immün sistemi destekleyerek post-covid veya post aşı sendromundan kurtulmamıza yardımcı olur. Sizlere post-covid sendrom veya post aşı sendromu için önereceğim ikinci uygulama intravenöz lazer uygulaması. Bu tedavi farklı dalga boyuna sahip farklı renklerdeki lazerlerin damar içerisine uygulanmasıyla sağlanır. Bu uygulama bağışıklık hücrelerini aktive eder, mitokondriyal enerji üretimini artırır, detoks etkisini güçlendirir, vücudun tamir mekanizmalarını destekler.
Bu uygulamayla, intravenöz lazer uygulamasıyla ayrıca vücudumuzdaki bir takım bakteri, virüs gibi patojenleri de ortadan kaldırabiliriz. Böylelikle post aşı ve post covid sendromunun belirtilerini tedavi etmekte intravenöz lazer ikinci bir alternatif eder. Son olarak paylaşacağımız ve çok etkili olan bir rejeneratif tedavi yöntemi de aşı sonrası oluşan problemleri ortadan kaldırmak üzere uygulanabilecek kök hücre tedavisidir. Kök hücre tedavisinde kendi kanınız alınır, bunun içerisindeki kök hücreler ayrıştırılıp aktive edilerek serum ile tekrar size verilir. Bu uygulama vücudun kendini savunma ve iyileştirme etkilerini artırır. Kök hücre tedavisi aynı zamanda bir anti-aging tedavi etkisi oluşturur. Kök hücre tedavisiyle aşı sonrası yaşanan birçok belirti ortadan kaldırılıp tedavi edilebilir. Evet, zor bir süreçten geçtik. İstemeden de olsa yaptırmak zorunda kaldığımız aşı benzeri uygulamalar nedeniyle problem yaşıyor olabiliriz. Korkmayın, bu problemlerin üstesinden gelmek, vücudumuzu detoks etmek ve sağlıklı hale getirmek mümkündür. Aşı ile oluşan spike proteinlerinin vücudumuzda oluşturdukları zararlı etkiler tedavi edilebilir ve bunlar vücudumuzdan uzaklaştırılabilir. Kişiye özgü planlanacak olan tedaviler size sağlığınızı tekrar geri kazandırabilir. İleride oluşabilecek problemlere karşı riskinizi azaltabilir. Aşı sonrası veya Covid sonrası oluşan herhangi bir belirtiniz varsa bunların tedavi edilebilmesi, kontrol altına alınabilmesi ve ileride problemler oluşturmaması için beslenmenizden başlayarak mikrobesin destekleri ve rejeneratif tedavi destekleri sizi sağlıklı hale getirecektir.